Merhaba arkadaşlar. Otostopla dünyayı gezmek için yollara düştüm. Ve dünyayı gezmek istiyorum. Sizler de bu yolculuğa eşlik etmek, bana destek olmak isterseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videoları beğenirseniz beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum. Kotor'dan hepinize günaydın arkadaşlar. Evet, bugün Kotor'da uyandım. Dün Kotor'a geldim biliyorsunuz. Şurada ağaçların dibinde bir kamp kurdum. Parkın içinde. İnsanlar gelecek diye sabah bayağı erken kalktım. Erkenden topladım. Şu banka oturdum. Şimdi kahvaltı yapacağım. Kahvaltı yaptıktan sonra bileklik satmaya çalışacağım. Bileklik satabilirsem burada birkaç gün kalırım. Satamazsam giderim arkadaşlar. Yani öyle bir plan yaptım. Şimdi biraz kahvaltı yapacağım. Bir şeyler yiyeceğim. Daha sonrasında devam. Ben de şimdi size Kotor'da, Montenegro'da alım gücüyle ilgili video olması açısından almış olduğum birkaç tane market ürünü var. Dün aldım. Elimde fiş de var. Şimdi size fiyatları göstereceğim. Aldığım ürünlerin fiyatları ne kadar, ne kadar tutuyor. En azından Kotor'daki fiyatlar hakkında biraz bilginiz olur. Biraz bilgi edinmiş olursunuz. Bir fikriniz olmuş olur diye düşünüyorum. Evet, şimdi aldığım ürünleri size göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle büyük bir ekmeğimiz var. Bu ekmek 500 gram. Bayağı iyi, bayağı büyük. 75 cent bu ekmek. 20 liradan hesaplıyorum doları yaklaşık arkadaşlar 10 17,5 lira falan. 15 lira. 17,5 lira civarında. Ama 500 gram bir ekmek arkadaşlar, bayağı büyük. Onun haricinde şöyle bir tane ıslak mendil aldım. Fiyatlarını birazdan söyleyeceğim. Bunun fiyatını bilmiyorum. Şöyle bir ıslak mendil aldım. Şöyle bir adet 100 gram peynir aldım. Şöyle bir kurabiye tarzında bir şey aldım arkadaşlar. Şöyle ekmeğe sürmek için bir çikolata, en ucuzunu aldım. Bu da 1 euroydu. Bu kaç grammış ama yine de yani 150 gram. En küçük ama 150 gram. Bir tane sabun aldım. Bu 65 centti.
Arkadaşlar iki tane muz aldım. Muzlarımız da bakalım hemen ne kadarmış. 43 sent arkadaşlar, şu muzlarımız 43 sent, 2 adet muz 43 sent. Bir tane su aldım. Bir tane de her zaman almış olduğum marka Tube. Onun meyve suyunu aldım. 1,5 litre, bir tane de 1,5 litre suyumuz var. Fiyatlara bakalım arkadaşlar. Yani bu görmüş olduğunuz ürünlerin hepsine toplamda 9.27 euro verdim arkadaşlar. Şöyle bakın isterseniz göstereyim. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Yani Kotor'da toplamda vermiş olduğum para 9.27 euro. Şuradan zaten almış olduğum ürünlerin fiyatlarını da görüyorsunuz. Banana 43, çikolata 1.09, almış olduğum o kurabiyeler 1.75'miş. Islak mendil 1.15, su 0.70, meyve suyu 1.49, almış olduğumuz kurabiye de 1.19. Evet, hepsinin fiyatları böyle arkadaşlar. Toplamda 9.27 euro tuttu. Bilmiyorum siz fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz ama bana biraz pahalı geldi. Çünkü Karadağ biraz pahalı. Kosova buradan biraz daha ucuzmuş. Burada arkadaşlar asgari ücret 480 euro. Türkiye'den bayağı iyi. Türkiye'ye göre bayağı iyi. Ama Türkiye'den daha ucuz bence. Yani Türkiye'ye göre bir tık daha ucuz. Çok ucuz değil ama yani aşağı yukarı bir tık daha ucuz bence. Yani şurası toplamda 200 lira tutuyor. Bence Türkiye'de bunların hepsini 200 liraya alamazsınız. İmkan yok. Hatta 200 lira tam 200 lira tutmuyor ama ben düz hesap 200 lira diyeyim. Türkiye'de 200 liraya bunları alamazsınız. Çok daha pahalı tutar diye düşünüyorum. Bir bakın, kontrol edin arkadaşlar markette fiyatlara göre isterseniz bakın, karşılaştırın. Yorumlarda bana belirtin. Neyin fiyatını görmek istiyorsunuz ya da neleri merak ediyorsunuz. Ona göre sizlere onun videolarını çekeyim. Arkadaşlar Kotor'dayım. Hala Kotor'dayım. Oturdum, bir bileklik satmaya çalışıyorum. Böyle işlek bir caddeye. Tam Old Town'un önündeyim. Old Town'un önünde banklara oturdum. Sabahtan beri bileklik satmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir yandan da bileklik yapıyorum. Bayağı bir bileklik yaptım. Oturduğum yerde yaklaşık bir 20 tane falan <laughs> yaptım.
Bayağı insan yoğunluğu var ama alım çok az arkadaşlar. Yani bilemiyorum. İnsan çok ama alım çok az. Genelde gruplar halinde geliyorlar. İnsanlarda sanırım para yok. Size tezgahım ve oturduğum yeri göstereyim. Şöyle bir yer arkadaşlar, oturduğum yer. Burası da tezgahım. Şöyle yapmış olduğum bilekliklerimi. Burası Old Town'un önü arkadaşlar. Durum böyle yani arkadaşlar. İşte yemek paramızı çıkarmak için çalışıyoruz. Öyle açtık tezgahımızı, bekliyoruz arkadaşlar. Ortam yoğun, kalabalık ama alım az. Böyle yani arkadaşlar. Bakalım birkaç gün daha buralardayım. Biraz daha satmaya çalışacağım. Satabilsem satacağım, satamazsam hay. Satamazsam Bosna Hersek'e doğru gideceğim. Arkadaşlar evet. Şimdi çok canım sıkıldı. Sabahtan beri buraya oturdum, bileklik satmaya çalışıyorum. Bileklik satamıyorum. Şu görmüş olduğunuz karşıda dikilen kedi geldi. 10 dakikada benim kazandığım paranın 20 katını kazandı. Orada dikilerek para kazanıyor adam ya. Şurada dikilerek para kazanıyor adam ya. Moralimi bozdu ya. Şimdi size göstereyim. İşte şu kedi var ya, şu kedi, şu zalim hain kedi. Geldi 2 dakikada kazandı parayı. Burada da Türkiye'den bir yiğidomuz var. Glovo'da çalışıyor kendisi.
Alnımızın teriyle.
Montreal.
Ben şimdi order'ım geldi. Order'a gidiyorum.
Tamam.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
<laughs> Görüşürüz.
Kedi gibi orada dikilip para kazanmıyoruz yani.
Yani eyvallah.
Eyvallah.
Dikkatli git. Evet, Türkiye'den arkadaşlar var arkadaşlar, burada çalışıyorlar. Çok fazla Türk var burada. O kedi de hain kedi orada dikilip para kazanıyor. Biz burada bileklik satamıyoruz. Çok kanıma dokundu. Giymiş adam bir kedi kostümü, kazanıyor paraları. Boyuna çocuklar para atıyor ona. Kumbara koymuş önüne. İşte hayat böyle arkadaşlar. Böyle zalim, böyle hayın. Biz emek edip böyle bileklik yapalım, kolye yapalım, satacağız diye adam kedi olup satsın ya. Ne güzel dünya. Ah. Günaydın arkadaşlar. Kotor'dan yeni bir güne daha merhaba diyoruz. Evet, Kotor'da tekrardan uyandık arkadaşlar. Şimdi size böyle bir şey göstereceğim. Hani böyle seyyahlık kolay, ben de çıkayım, ben de yapayım, şöyle yapayım, böyle yapayım diye düşünüyorsanız ya da işimizin kolay olduğunu düşünüyorsanız şimdi size bir şey göstereceğim. Ona göre çıkın. Biliyorsunuz her gece zaten çadırda kalıyoruz. Çadırda kalırken de nasıl kalıyoruz arkadaşlar? Şöyle kalıyoruz. Milletin köpeğini siydirip sıçtırdığı yerlere maalesef işte parklara kamp atıyoruz. Her yer köpek boku.
İşte buralarda yatıyoruz. Hani yola çıkacak, parasız çıkacak. Paralı olanlara bir şey demiyorum. Parası vardır, adam gider istediği yerde kalır. Ama parasız çıkıp da böyle rahat gezeceğini düşünenler için şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle milletin köpeğini sığdırıp sıçtırdığı yerde böyle yatıyoruz işte. Burada kamp atıyorum. Sabah kalkıyorum direkt saat 6.30'da, 6'da 6.30'da kalkıyorum çünkü insanlar gelmeden kalkmam gerekiyor. Sonra yoluma devam ediyorum. Böyle yani arkadaşlar, kolay değil. Eğer kolay olduğunu düşünüyorsanız maalesef kolay değil. Ha, dağlarda olsak, güzel yerlerde olsak evet kamp atmak eğlenceli ama şehir içinde kamp atmayı sevmiyorum. Ha, burada da çalışma var zaten sabahtan beri dardur dardur dardur. Şimdi bileklik satmak için yine bir yer arayacağım. Oraya gideceğim ve bileklik satacağım arkadaşlar. Olay bu yani. Karnımızı doyurmak, günümüzü geçirmek, yeni yerler görmek, yeni yerler keşfetmek, bir yerlere gidebilmek için bir şeylerden fedakarlık yapmak gerekiyor. Kotor'da yine bir günde arkadaşlar. Hepinize Kotor'dan günaydın. Şimdi marketten çıktım. Size burada bir izlenimden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz biz hani Türkler olarak mı artık genel olarak turistlere karşı mı bilmiyorum ama Türk olduğumuzu anlıyorlar. Nasıl anlıyorlar bilmiyorum. Ama marketlerde yani bir marketten bahsetmiyorum. Girdiğim çoğu markette mesela yerli olan insanlara poşet ister misiniz falan diye sormuyorlar. Direkt böyle eşyalarına poşetliyorlar müşterilerin, poşetledikten sonra ellerine falan veriyorlar. Biz Türkler olunca poşet ister misin diye soruyor. Artı istersen de kendin alıyorsun. Eşyalarını falan böyle kendin poşetliyorsun falan. Yani böyle ama Türklere karşı olabilir sadece. Bilmiyorum. Böyle bize karşı bir sevmeme, bize karşı böyle bir hissettiğim, yani bu ülkenin diğer ülkelerin hiçbirinde hissetmem ama bu ülkede çok rahat hissedebiliyorsunuz. Hani bizi sevmiyorlar arkadaşlar, net. Net bizi sevmiyorlar. Bize karşı böyle bir Osmanlı'dan kaynaklı olarak 600 yıl yönettiğimiz için mi yoksa başka sebeplerden mi bilmiyorum ama bize karşı bir nefret duyuyorlar. Yani bunu hissedebiliyorsunuz. Yani ben hissedebiliyorum en azından. İnsanların konuşmasından, bize olan hal ve tavırlarından bunu çok rahat hissedebiliyorum burada. Bunu demek istedim yani arkadaşlar. Şimdi burada bir kanyon var. Kanyona doğru gidiyorum. Bugün size kanyon keşfedeceğiz. Arkadaşlar şimdi dağa tırmanmaya başladım tekrardan. Kanyon dağın üzerinde yine sırtımızdaki çantayla dağların üzerine çıkacağız. Dağların üzerine çıktıktan sonra bir de orada kanyon bulacağız. Kanyonun yerini bilmiyorum. Haritada gördüm sadece. Burada internetim de yok. İnternet de almadım. O yüzden Rotayı kendimiz kafamıza göre belirleyip öyle kanyonu bulmaya çalışacağım. Buna değer mi? Eğer bulabilirsek değer. Bayağı bir uzun yolum var. 2 kilometre gibi dağa tırmanacağım. Dağ yamaçları bayağı sarp. Bayağı dik. Bakalım arkadaşlar. Yukarı doğru çıkıyorum şimdi. Soluk soluğa kaldım, farkındasınız. Evet, bayağı zor. Burada bayağı ünlü bir yer burası aynı zamanda. Kotor'da herkes çıkıyor arkadaşlar. Tabii onlar benim gibi hayvani çantaları yok. O yönden benden biraz daha artı tarafları var. Çantamız olmasa bizim de aslında zor değil işimiz de. Ben orada şimdi gece kalacağım için hem de zaten çantamdan ayrılamayacağım için şöyle çıkıyorum arkadaşlar. Bayağı dik. Bunlar daha kolay olan yolumuz. Birazdan yol bitince insanların gittiği yolun haricinde bir de şelaleyi bulmak için bayağı uğraşacağız. Arkadaşlar, rekorlar kırmaya doymuyoruz. Gören turistler şaşırıyor. Sırtımdaki 50 kilo çantayla bu dağa nasıl tırmandığımı sordular. Ben de tabii ki Türk gücü diyerek cevap verdim. Türk'ün gücü dedim. Sustular. Evet arkadaşlar. Bayağı bir tırmandım. Zorlu bir parkur. Yeni bir rekora gidiyorum. Varsa YouTube'da YouTuber olarak bunu yapabilecek hodri meydan. Öyle YouTuber'lık kolay olmuyor. Çıksınlar göreyim 50 kilo çantayla bu dağdan. O zaman belki eşitleniriz. Belki. Bizim yaptıklarımızı kimse yapamaz arkadaşlar. <laughs> 50 kilogramla çıksınlar orayı. Şimdi size çıktığım yeri göstereceğim. Şu an bu kadar yüksekteyim arkadaşlar. Aşağıdan başladım. Böyle geldim. Dağların tepesine doğru gidiyorum. Bayağı dik. Zorluyor. Ama başaracağız.
Şimdi mükemmel manzarada biraz arkadaşlar mola verdim. Karşıda kalenin surları var. Yani şu an belki buradan net bir şekilde göremiyorsunuz ya da bunu hissedemiyorsunuz ama gerçekten harika arkadaşlar. Yani sanki mükemmel bir his, tarif edemiyorum. Ayağımın altında Kotor. 50 kiloyla buraya çıkmak. Evet. Yeni challenge'ımız bu arkadaşlar. Biliyorsunuz 4800 metre Tanrı Dağları'nı zorlayıp çıkmıştık. Şimdi bulunmayan bir şelaleyi bulmaya gidiyoruz. Biliyorsunuz zaten Türkiye'de de bununla ilgili videolar çekiyordum. Daha doğrusu YouTube'a atmıyordum ama Instagram'da hikayeler çekiyordum. Daha öncesinde şelaleleri bulmak ya da akarsuları bulmak gibi. Evet, şimdi yurt dışında arıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yine çılgınca bir işe giriştim. Çok tehlikeli bir yol buldum kendime şelaleye ulaşmak için. Şöyle dağın yamacından geçiyorum. Sırtımda 50 kilogram var. Düşersek ayvayı yedik. Yolu terk ettim. Yolu terk edip dağlara doğru tırmanmaya başladım.